Şimdi ne olacak Tayfun bebeğim? Plan A dedin, o olmadı. Plan B dedin, o hiç olmadı.
Aklıma Mavi'yi tuzağa düşürmek geliyor ama onları ne zaman tuzağa düşürsek hep okulun maskarası olduk. Önce hayalet okçu, sonra dedikoducu.
Ayberk bebeğim, senin kafan iyice çalışmaya başlamış aslında biliyor musun?
Teşekkür ederim Duygu.
Arkadaşlar, bence aynı hataya düşmeyelim. Onlara ne zaman tuzak kursak işe yaramıyor. Bence seçmelere katılmayalım.
Ece ne yaptın sen ya? Ayberk'in beynini bir süreliğine ödünç mü aldın? Ne demek seçmelere katılmayalım? Direkt yenilgiyi kabul edelim yani.
Hayır. Bence C planı şu olmalı. Hani siz sınava çalışmayınca dedenize gidip hastalandık deyip sınavı ertelemesini istemiştiniz ya.
Hı.
Evet. Evet Ece bebeğim. Harika bir plan bu. Yani tertemiz iş. Seçme ertelensin.
Hayır olmaz. Bizim yaptığımız çok belli olur. Hem aynı numarayı iki defa yapacak kadar da ezik değiliz.
Başka bir planın mı var?
Elbette var. Sorunu daha kökten halletmenin bir çözümünü buldum. C planımızı dinleyin. Ne demişti Savaş Hoca? Cihangir Hocanız okuldan gitmeden geri dönmem dedi. Biz ne yapacağız? Cihangir Hoca'yı okuldan attıracağız ki Savaş Hoca ve ipler tekrardan elimize geçsin.
Ha ha ha. Hani genelde hunharca plan yapanlar sonunda hunharca gülerler ya. Ben de onu yapayım dedim. Hunharca... Olmadı. Ya.